Merhaba, ben Fatih Portakal. Bir soruyla başlayayım. Ülkede sosyal adalet duygusu var mı? Veya bizi yönetenler gerçekten sosyal adalet duygusuyla mı bizi yönetiyorlar diye bir soruyla gireyim. Neden diyeceksiniz böyle bir soru sordum bize? Çünkü neden sordum? Cumhurbaşkanı geçtiğimiz hafta sonu Malatya'daydı. İl kongresindeydi. Ve il kongresinde konuşma yaptı partililerine. O konu iç meseleler, dış meseleler, her şey vardı. Tabii biliyorsunuz Avrupa ile ilişkiler biraz gerildi. Özellikle Fransa ile ilişkiler bugünlerde gerildi. Ve dışarıya mesaj verirken bizde dedi, tam cümlesi, bizde dedi faşizm yok. Faşizm sizin kitabınızda var dedi. Bizim kitabımızda sosyal adalet var dedi. Ve ister istemez o kitabı insan açıp okumak istiyor. Nasıl bir kitap diye. Yani Türkiye'de 18 yıllık AKP iktidarının yazmış olduğu bu sosyal adalet temeli üzerine yazılmış olan kitabı bulup okumak gerekiyor. Veya nasıl bir sosyal adalet anlayışı var onu irdelemek istedim bu sözün sonrasında. Yani Fransa ile ilişkilere bakmayacağım. İşte o Karikatür Dergisi'nin Devlet Başkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkında çizdiği o karikatürü konuşmayacağım şu anda. Yaptıkları tamamen saygısızlık. Ama kendi ülkemdeki sosyal adalet sistemini biraz sorgulamak istiyorum. Fransa'da faşizm vardır, sosyal adalet vardır, Avrupa'da faşizm vardır, sosyal adalet vardır, demokrasi vardır, yoktur. Oraya da bakmayacağım. Ben kendi ülkemi konuşacağım. Türkiye'de sosyal adalet anlayışı var mı yok mu ona bakacağım. Peki tabii ben bunu sadece kendim konuşmayacağım. Profesör Doktor Yalçın Karatepe ile karşılıklı konuştuk sosyal adaleti. Bu konuda oldukça bilgisi olan bir insan. Ve devam etmek gerekiyor acaba. Gerçekten sosyal adalet toplumun hangi kesiminde? Yani eğitimde sosyal adalet var mı? Sağlıkta sosyal adalet var mı? Adalette sosyal adalet var mı? Ekonomide, istihdamda sosyal adalet var mı? Diye bir soru, arka arkaya soruları da çoğaltabilirim. Belki de şuradan gitmek gerekiyor. Sosyal adalet sizce nedir? Sosyal adalet kelimesini, ifadesini çok duyuyoruz. Sosyal adalet aslında bakın tüm farklılıklara rağmen insanların, sizin, benim, herkesin eşit haklara sahip olması demek.
Sosyal adalet, insanların yaş, cinsiyet, eğitim durumu, ekonomik durum, dini inancı, ait olduğu etnik grup vesaire gibi farklılıklarına bakılmaksızın bütün haklara ve olanaklara eşit bir biçimde sahip olma anlamına gelmektedir.
Karatepe Hoca net bir şekilde özetledi. Farklılıklar gözetilmeksizin, farklılıklara bakılmaksızın herkesin eşit hakka sahip olması gerekiyor. Mesela eğitimden gidelim. Eğitimde ne kadar sosyal adalet var veya eğitimde gerçekten herkes istediği eğitimi evladına verebiliyor mu? Verebiliyor mu? Hayır. Yani bakın devlet okullarının haline, bakın özel okullara ve parası olan çocuğunu özel okula gönderiyor. Parası olan çocuğunu devlet okullarına göndermek istemiyor. Yani eğitimdeki eşitsizlikten bahsediyorum sizlere. İşte bu eğitimdeki eşitsizliğin geldiği noktadan, özel okulların, özel okul enflasyonundan bahsetmek gerekiyor. İşte burada eğitimdeki eşitsizlik ve sosyal adaletsizlik ortaya çıkıyor. Ve ailelerin çocuklarına daha iyi eğitim aldırabilmesi için tonlarca parayı dökmesi anlamına geliyor. Ama sosyal adalete dayalı bir devlet ne yapar? Eğitimi yaygınlaştırır. Eğitimde fırsat eşitliğine herkese tanır. Türkiye'de eğitimde fırsat eşitliği var mı? Doğudaki çocukla batıdaki çocuk, kuzeydeki çocukla güneydeki çocuk, şehirdeki çocukla köydeki çocuk aynı eğitimi alabiliyor mu? Aynı seviyedeler mi? Hayır diyorsunuz değil mi bu sorunun cevabına da? Evet. Hayır. Peki sağlığa gelelim. Sağlıkta da ne kadar paranız varsa sağlığa o kadar, kaliteli sağlığa o kadar ulaşabiliyorsunuz. Parayla orantılı bir şey ama sosyal devlet, yani sosyal adalete dayalı bir devlet sağlığı da insanlarına eşit seviyede yaymak zorunda. Yani sağlıkta da bir eşitliği, fırsat eşitliğini insanlarına yaymak zorunda. Bunu yaşıyor muyuz ülkede? Bunu da çok fazla görmüyoruz. Parası olan daha iyi sağlık hizmeti alabiliyor. Peki adalet diyelim. Adalette acaba sosyal adalet var mı? Yani mahkemelerin dağıttığı adaletten bahsediyorum. Sosyal adaleti orada görebiliyor muyuz? Aslında anayasamızda da var. Sosyal hukuk devletidir. İnsan haklarına dayalı sosyal hukuk devleti olduğumuzu tanımlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne. Ama bugün mahkemelere gidiyorsunuz. Adaletin dağıtıldığı yerlere gidiyorsunuz. Acaba gerçekten anayasaya, yasalara göre mi mahkemeler karar veriyor? Yoksa güçlünün adaletine göre mi karar veriyor? Yani soru şu: Türkiye'de adaletin gücü mü var? Yoksa güçlünün adaleti mi var? İşte belki de bu soruyu yanıtlamak gerekiyor. Net bir cevap, Türkiye'de, bugünün Türkiye'sinde güçlünün adaleti dağıttığını görüyorsunuz. Güçlünün adaletine sığınanların sayısının az olmadığını görüyorsunuz. Aslında sosyal adalette bunun olmaması gerekiyor. Herkes mahkemelere çıktığında anayasa ne diyorsa, yasa ne diyorsa evet ben hakkımı oradan alacağım. Ceza ise ceza, beratsa berat.
Ama Türkiye'deki sistem içerisinde güçlünün adalete nasıl sahip olduğunu görüyorsunuz. Bunu yaygınlaştırabilirsiniz de. Geldik ekonomik anlamda esasında sosyal adalete bakmak gerekiyor. Kapitalizmin içerisindeyiz. Acımasız bir kapitalizmin içerisindeyiz ve kapitalizm maalesef sosyal adaleti de kimi ülkelerde tabana veya aşağıya indiriyor. Nasıl diyeceksiniz? Şöyle ki, şu tabiri çok duyarsınız. Zenginin daha zengin, yoksulun daha yoksul olduğu bir sistem içerisindeyiz. Tüm ülkeler için geçerlidir bu ama Türkiye için sanki biraz daha geçerli gibi. Neden diyeceksiniz? Çünkü gelir eşitsizliğinden bahsediyoruz. Gelir adaletsizliğinden bahsediyoruz. Bakın size birkaç örnek vereceğim. Mesela Türk İş'in açıklamış olduğu açlık, Ekim ayı açlık miktarı ne kadar? 4 kişilik ailenin 2482 lira. 2482 lira 4 kişilik bir ailenin açlık sınırından bahsediyoruz. Sadece yeme içme. Peki Türkiye'de asgari ücret ne kadar? Peki Türkiye'de emeklinin aldığı maaş ne kadar? O maaşlar asgari ücretin neresinde, altında mı diye bir soru sorsam. Peki sosyal adalet orada var mı? Gelir dağılımında var mı? Yalçın Karatepe Hoca bunun da açıklamasını yapıyor.
Bugün Türkiye'de asgari ücret geliri elde ederek çalışan yaklaşık 9 milyon kişinin aylık geliri, Türk İş'in açıklamış olduğu açlık sınırı seviyesinin altında bir gelire karşılık gelmektedir. Benzer şekilde 12 milyon civarında olan emeklilerin büyük çoğunluğunun emekli geliri yine Türk İş'in açıklamış olduğu açlık sınırının altında bir gelire tekabül etmektedir. Bu eşitsizliğin ya da sosyal adaletin ekonomik anlamda var olmadığının bir göstergesi.
Bakınız, açlık sınırının altında para kazanan milyonlardan bahsediyoruz. On binlerden, yüz binlerden değil. Sosyal adaletin olduğu bir toplumda aslında açlık sınırından, yoksulluk sınırından bahsedilmemesi gerekiyor. Bahsedilse bile elde edilen paranın açlık sınırının üzerinde olması gerekiyor. Nerede sosyal adalet sorusunu sormak gerekiyor bu sefer. Sadece o değil. Bakın size bir başka bilgi daha vereyim. Bu da bence önemli. Geçtiğimiz günlerde vardı. Toplam gelir vergisi. Toplam gelir vergisinin %68'i ücretlilerden alınıyor. Yani bordrolulardan alınıyor. Bordrolular ay sonuna geldiğinde maaşlarından kesiliyor. %68'i Türkiye'de toplanan gelir vergisinin %68'i ücretli kesimde. Ama öyle bir adaletsizlik var ki, sosyal adaletsizlik var ki ücretli kesim Toplam gelirin sadece %37'sine sahip. Ücretli kesim toplam gelirin sadece 37'sine sahip. Daha az kazanıyor ama daha çok vergi veriyor. Nerede sosyal adalet sorusunu sormak gerekiyor. Bakın bir başka veri paylaşacağım. TÜİK verisi. Yalçın Karatepe Hoca göndermişti. Sizinle paylaşmak istiyorum. 2019 verisi. TÜİK, devletin resmi kurumunun vergisi. Sosyal adaletsizliği aslında vurguluyor. En üstteki yüzde, yani zengin kesim diyebileceğimiz en üstteki %20'lik dilim milli gelirin %47'sine sahip. Yani neredeyse %50'sine sahip. En dipteki, yani yoksullardan bahsediyoruz. En dipteki %20'lik kesimse milli gelirin sadece 6.2'sinden pay alabiliyor.
Ya bırakın Allah aşkına. Şöyle açalım arkadaşlar. Öğrenmeyin. Ya böyle bir şey var mı Türkiye'de? Yani bugün evine ekmek götüremeyen diye bir şey Türkiye'de var mı ya? İnanıyor musunuz buna? Bazı şeyleri siz kendiniz çözün ya. Var mı böyle bir şey? Elhamdülillah bugün Türkiye her şeyle, asgari ücretiyle, maaşıyla, her şeyle çok çok ülkeleri geride bırakmış bir Türkiye var ya. Büyüme oranına bakıyorsun, şu anda dünyada hamdolsun en iyi noktada olan bir ülkeyiz. IMF'in ölçeklerine bakıyorsun, OECD'nin ölçeklerine bakıyorsun. En iyi konumda olan ülke konumundayız. Ama bunlar hesap kitap bilmiyor.
Evet.
Daha iyi olacak.
İşte bakınız, gelir adaletsizliği ülkemizde bu boyutta. Kiminiz şöyle düşünüyorsunuz. Yapma ya. Böyle bir uçurum olabilir mi? Evet. Gelir adaletsizliğindeki uçurum zaten insanların yaşamlarını etkiliyor. Sosyal adalet olsa bu ülkede gelir arasındaki uçurum da bu kadar olmaz. Eğitim eşitsizliği de bu kadar olmaz. Sağlıkta eşitsizlik de bu kadar olmaz. Ve adaletteki eşitsizlik de bu kadar olmaz. Yaşadığımız olay bu. Aslında rakamlarla ekonomik anlamda da nasıl sosyal adaletin olmadığını göstermek istiyoruz. Peki ya kamuda istihdam, kamuda iş bulma, yani devlette iş bulma, sizce orada bir sosyal adalet var mıdır? Günümüz iktidarı döneminde ne diyorsunuz?
Kamuda işe alınırken yapılan haksızlıklara ilişkin haberleri çok sık okuyorsunuz. Verilen iş ilanlarında yönetici kadroların yakınlarının tarif edildiğini açık bir biçimde görüyoruz. Özellikle üst düzey kamu görevlilerinin atanmasında mezhep, etnik farklılıkların belirgin bir biçimde gözetildiğinin de farkındayız.
Atananların belli siyasi referanslara sahip olması aranan özellikler arasında gelir. Böyle baktığımızda kamu istihdam politikasında da belirgin bir biçimde ayrımcılığın var olduğunu söylemek mümkündür.
Orada da zaten yaşanan örneklerden belli. Kimin nasıl işe alındığını, hangi kriterlere bakıldığını, liyakata mı yoksa partili mi olmasına bakıldığını. İşte partili devlet anlayışının gelmiş olduğu nokta bu. Burada sorgulamamız gereken, benim sorguladığım Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Erdoğan'ın dediği sosyal adaletin kitabı var bizde. Biz sosyal adaletin kitabını yazdık cümlesini aslında eleştirmek. Ama rakamlarla, sayılarla ortaya koyduğumuzda bunun olmadığını görüyorsunuz, olamadığını görüyorsunuz. Siyasetçi bu cümleyi kuracaktır. Başka da diyecek bir cümlesi yok zaten. Sosyal adalet ama gerçek anlamda yaşatılıyor mu, yaşatılmıyor mu? Veya var mı, yok mu? Şimdi bir görüntü ekrana gelecek. Bir görüntü ekrana gelecek. Yer yine Malatya. Cumhurbaşkanı'nın geçen haftaki ziyaretinden. Cumhurbaşkanı otobüsün kapısının önünde. Önde korumaları var. Aşağıda bir vatandaş var ve vatandaşla Cumhurbaşkanı arasında bir diyalog var.
Servisçi esnaflarımız depremden dolayı da büyük bir destekleriniz oldu. Özellikle 50 bin lira faizsiz kredi noktasında. Pandemiden dolayı da Sayın Cumhurbaşkanım büyük bir mağduriyetimiz var. 350 bin servisçi esnafımız Malatya'da sizden müjdeler bekliyor.
Ne müjdesi? Her müjdeyi verdik zaten.
Sayın Cumhurbaşkanım 10 aydır işsiziz, evimize ekmek götüremiyoruz.
Sayın Başkanım, arabamızı değiştiremiyoruz. Gücümüz yetmiyor.
Bu biraz bana abartılı geldi be. Çok abartılı geldi bana.
Sayın Cumhurbaşkanım, bütün ödemelerimiz devam ediyor ama gelirlerimiz çok düştü.
Çok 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 abartı bak. Düştü ifadene tamam, eyvallah. Ama eve ekmek götüremiyoruz dediğin zaman
Servisçi gerçekten perişan.
Okullar açıldı Sayın Cumhurbaşkanım.
Okullar tam anlamıyla açılmadı.
evet.
Bu arada Büyükşehir Belediye Başkanı
50 bin faizsiz kredi verildi Sayın Cumhurbaşkanım. Bu noktada biz teşekkür ediyoruz.
Keyif çayı. Bu çayı iç.
Sayın Başkanım.
Bakınız artık bu fotoğraf, daha doğrusu bu kare, bu görüntü her şeyi açıklıyor ülkede. Sosyal adaletin olmadığını açıklayan, ortaya koyan bir görüntü. Sosyal ve adalet kelimeleri. Bir tarafta vatandaşın sorunundan uzak bir iktidar yönetim anlayışı ve işsizim diyen vatandaşa çay iç, keyfine bak diyen bir anlayış, yönetim anlayışı. Diğer tarafta o vatandaşın yaşadığı adaletsizlik. Aslında adalet istiyor o da. Ama günün sonunda geldiğimiz durum sosyal adaletin olup olmadığı tartışması. Ve bu kare aslında bu benim uzun uzun kurmuş olduğum cümlelerin de bir özeti gibi. Bitti.
Daha mutlu, daha huzurlu, daha güvenli ve daha sağlıklı bir dünya ve tabii Türkiye'de buluşmak umuduyla. Hoşça kalın.